Ben niye paylaşayım bu adamı ya? Yani bu miras mı? Çikolata mı? Niye başkasıyla paylaşayım? Böyle terbiyesizlik olur mu ya? Allah belanı versin seni.
Bunu söyleyen çok oldu biliyor musun? Ama vermiyor.
Ah, voleybol biliyorum ben bunu, oynayayım mı sizle? Ben sizden daha zayıfım diye kıskandınız ya. Başka açıklaması yok.
Vallahi gidelim, yanından geçelim.
Ay inanamıyorum ya. Bu kadar olay yaşadık seninle. Bir kere bana kardeşim demedin. O Şahika'ya kardeşim diyorsun. Pes. Yıldız ne haber? İyi Ender sen? Keyfin yerinde bakıyorum, iyi oldun. Belli. Evet, yerinde bozmazsan sevinirim.
Gel bak, her şeyi arkamızda bırakalım. İkimiz de mutluluğu hak ediyoruz.
Evet, ben mutluluğu çok hak ediyorum. O yüzden seni arkamda bırakıyorum.
Дикая львица, ты моя царица, сок мой марихуана меня зачаровала.
Hem zirvede hem dillerdeyim. Kaderim bu.
Ya bir de ablam demişsin ya. Hani niçin ablam diyorsun?
Ne deseydim yani, anneannem mi deseydim? Peki ablacığım, sinirlenme.
Harika.
Ben yapı olarak kolay kolay güvenen birisi değilim. Bunun iki sebep var. Ya karşımdakini hiç tanımıyorumdur ya da çok iyi tanıyorumdur.
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana, biri kapandı.